Neler oluyor? Hı? Olamaz. Olamaz. Ne yapacağım? Eyvah. Herkes donmuş. Yuh. Beni o zaman kim yemek verecek? Ben televizyonu nasıl açacağım ki ayrıca? Bir saniye. Belki de avantajları vardır. Mesela Vito'nun yemek yerine gideyim. Vito, bir saniye. Of ya, doğru ya. O da doğru ya. Üf ya. Ama bu olmaz yani. Bu çok saçma. Bir şeyler yapmalıyım. Yoksa herkes duracak. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Aha. Hey sen. Sen. Hadi uyan. Sen aman durdu sen durmak zorunda değilsin. Anneciğim. O, of. Oy. Aha. Şurada biri var. Lütfen yardım et ya. Zamanın kendini durdurmasına izin verme lütfen. Ne fayda eder ki? Üf ya, televizyonda yok, yemek de yok, lazanya da yok. Üf ya, ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Üf, üf, hepsi senin yüzünden. Aptal saat. Al bakayım. Hı? Neler oluyor şimdi? Ana. Tavandaki herkes geri gidiyor. Aha, ben de geri gidiyorum. Aha. Gidiyorum. Ama bu olmaz, bu çok saçma.